Atatürk Olimpiyat Stadı İstanbul'da yer alan bir mega stadyumdur. Adını ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten alan tesis, kapasite olarak ülkedeki en büyük stadyumdur. Olimpiyat oyunlarına hazırlık projesi kapsamında Türk atletizmi ve futboluna hizmet etmesi amacıyla yapılmıştır. doksan dokuz yılında İstanbul'un Başakşehir ilçesi İkitelli bölgesinde beş yüz seksen dört hektarlık alana Olimpiyat Parkı'nın en büyük projesi olan Atatürk Olimpiyat Stadı'nın yapımına başlanmış ve iki bin iki yılında inşası tamamlanmıştır. Uluslararası futbol şampiyonalarına ve dünya atletizm şampiyonalarının yapılabileceği şartları karşılayan Atatürk Olimpiyat Stadı'nın son düzenlemelerden sonra toplam seyirci kapasitesi yetmiş beş bin yüz kırk beşe düşürülmüştür. Her türlü spor, sosyal ve kültürel faaliyetlerin yapılabildiği stadyumda sporcu, antrenör ve eğitimci yetiştirilebilecek altyapı bulunmaktadır. Ayrıca dokuz kulvarlı ana atletizm pistinin haricinde iki adet ışıklandırılmış antrenman ve atletizm sahası bulunmaktadır. Dünyanın sayılı statlarından biri olan Atatürk Olimpiyat Stadı büyük organizasyonlara ev sahipliği yapmıştır. İtalya'da Chiribado Yayınevi tarafından iki bin beş yılında Dünya Statları adlı kitapta dünyanın en büyük ve en önemli statları arasında gösterilmektedir. Her türlü spor, sosyal ve kültürel faaliyetlerin yapılabildiği statta sporcu, antrenör ve eğitimci yetiştirilebilecek altyapı bulunmaktadır. Stadyum bir dönem ilgili kulübün başvurusu üzerine İstanbul Olimpiyat Oyunları Hazırlık ve Düzenleme Kurulu tarafından Galatasaray'ın kullanımına tahsis edilmiştir. Şu anda belli bir kulüp için üst kullanım hakkı devredilmeyen stadyum üzerine İstanbul Olimpiyat Oyunları Hazırlık ve Düzenleme Kurulu tarafından çeşitli başvurular değerlendirilerek pek çok farklı kulübün kullanımına verilmektedir. otuz bir Temmuz iki bin ikide oynanan Galatasaray Olympiakos dostluk maçı ile açılmıştır. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan ilk Galatasaray Fenerbahçe derbisi Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan ilk Galatasaray Fenerbahçe derbisini yetmiş bin yüz yirmi beş seyirci tribündeki yerini alarak izledi ve derbi izleme rekoru kırıldı. yirmi üç Eylül iki bin on üç tarihinde oynanan Beşiktaş Galatasaray maçında bu rekor yetmiş altı bin yüz yirmi yedi seyirci ile yenilendi. Galatasaray iki bin üç iki bin dört ve iki bin altı iki bin yedi sezonlarında İstanbul'daki Şampiyonlar Ligi maçlarında burada oynadı. iki bin dört yılında Trabzonspor Gençler Birliği Türkiye Kupası finali, iki bin beş Fenerbahçe Galatasaray Türkiye Kupası finali, yirmi beş Mayıs iki bin beş tarihindeki Liverpool Milan UEFA Şampiyonlar Ligi finali, iki bin on dokuz yılındaki Fenerbahçe Beşiktaş Türkiye Süper Kupa karşılaşması ile iki bin on yılındaki Bursaspor Trabzonspor Süper Kupa karşılaşması bu stadyumda oynanmıştır.
Son olarak UEFA Başkanı Aleksander Ceferin iki bin yirmi UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacağını açıklamıştır. Fakat Covid on dokuz pandemisi nedeniyle maçın seyircisiz olarak Lizbon'da oynanmasına karar verilmiştir. iki bin yirmi yılındaki Trabzonspor Aytemiz Alanyaspor Türkiye Kupası finaline ev sahipliği yapmıştır. iki bin yirmi yılındaki finalin Türkiye'den alınması üzerine iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi finali Rusya'dan alınıp Türkiye'ye verilecekti. Ancak U E F A'nın tekrar aldığı koronavirüs önlemleriyle ilgili karar doğrultusunda finalin ev sahipliği yapma hakkı yine İstanbul'dan alınıp Portekiz'in Porto kentindeki El Drago Stadyumuna verildi. Bu karar sonrasında iki bin yirmi iki Şampiyonlar Ligi finali planlandığı gibi Saint Petersburg'da yapılacaktı. Ancak UEFA Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle oradan alınıp ev sahipliği hakkını Paris'e verilmesini kararlaştırdı. Türkiye'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olması nedeniyle iki bin yirmi üç UEFA Şampiyonlar Ligi finali burada oynanacak.